Uzatma bu kadar. Ne yapsın kızcağız? Emre'yi korumak için yalan söylemiş işte.
Abicim anlamıyorsun. Bana söyleyebilir. Emre'ye bildiğini belli etme diyebilirdi. Biz yetişkin, aklı başında kişileriz. Anlamsız yere yalan söylemesi beni kızdırdı. Yakında karım olacak birine sonsuz güven duymak istiyorum. Çok mu yani?
Değil ama bu kadar abartman çok yanlış. Nana son derece dürüst ve güvenilir bir kız, bunu biliyorsun.
Orası öyle. Bugün hiç gördün mü?
Gelmedi galiba. Hadi artık uzatma da gönlünü al kızın. Hey, işte şirketimizin zeki ve güzeller güzeli elemanı da geldi.
Hakan Bey, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Mümkünse yalnız.
Hay, şimdiden sırlarımız var ha? Tamam, çıktım çıktım.
Oturun lütfen.
Teşekkür ederim.
Evet, sizi dinliyorum.
Benim için oldukça zor bir durum. Aslında bunu söyleyip söylememe konusunda oldukça kararsızlık yaşadım. Ama yine de söylemem gerektiğini düşünüyorum.
Ah, ah, ah. Ne oldu? Niye açmadın ekranı? Kim bilir neler oluyordur. Ha, sahi unutmuşum. Senin kolunu kaldıracak halin yok, öyle değil mi? İşte en heyecanlı yerine geldim. Seyret bakalım.
Evet, sizi dinliyorum.
Hala nasıl söyleyeceğimi düşünüyorum. Aslında en iyisi kendi gözlerinizle görmeniz.
Ama bu nasıl olabilir ki?
Bu sabah şirkette bir zarf içinde kuryeyle geldi bu fotoğraflar. Zarfın üzerinde isim yazmıyordu. İşle ilgili olduğunu düşündüğüm için açtım.
Nana bana bunu nasıl yapar?
Ben de Şakir Bey'in çalıştığım yeri bu kadar kısa sürede nasıl öğrendiğini şaşırmıştım doğrusu.
Demek onca yatırımı da Nana için. Buna inanamıyorum.
Ne konuşuyorlar acaba ya? Çok merak ediyorum.
Bilmem, hep böyle meraklı mısınızdır Merve Hanım?
Evet, hep böyle meraklıyımdır. Neyin var Nana? Yok bir şeyim.
Sıkma canını, olur böyle şeyler.
Odasında mı?
Yanında Simge Hanım var.
Ya ne olduğunu bana da söyleseniz ben de bir fikir üretsem değil mi yani?
Ben izninizi isteyeyim Hakan Bey. Yapılacak işler var da.
Tabii.
Neyse boş ver. Nasılsa bunu kötü niyetle yapmadığını anlayacaktır. Üzülme.
Yazık. Çok yazık.
Hala kızgınsın demek.
Evet. Hem de şu anda tahmin edemeyeceğin kadar kızgınım.
Bu olayı neden bu kadar büyüttüğünü bilmiyorum. Ama senden yine de özür dilemeye gelmiştim.
Sen nasıl bir kadınsın? Hala utanmadan nasıl yüzüme bakabiliyorsun?
Hayatım yeter ama bu kadar da fazla değil mi sence?
Fazla, öyle mi?
Hı hı.
Bunlar da ne? Nasıl olsa çok kolay yalan söyleyebiliyorsun. Hadi inkar et. İnkar et şimdi de.
Hakan, ben bu adamı daha önce hiç görmedim.
Sus. Yalanlarını daha fazla oyalayamayacaksın. Her şey ortada. Çabuk. Elimden bir kaza çıkmadan çabuk çık buradan. Çık buradan. Senden nefret ediyorum.
Nana.